Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün on Haziran günlerden Cuma. Gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber Gazetesi'nin manşetine bakalım. Aklınıza başınıza alın başlıklı haber yer alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Ege bölgesindeki en büyük birleşik müşterek fiili atışlı arazi tatbikatı Efes iki bin yirmi ikinin seçkin gözlemci gününe katıldı. Burada konuşan Erdoğan, Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda ikaz ediyoruz uyarılarında bulundu. Hemen altındaki habere bakacak olursak, kaçak göçmen taşımaya son. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, taksilerle il dışına yabancı yolcu taşınması halinde taksicilere yabancı yolcuların il dışı seyahat için izin belgelerinin kontrolü yükümlülüğünü getiriyoruz dedi. Sıradaki haberimiz ise tarihi eser kaçakçılarına operasyon düzenlendi. Bursa'da üç yüz bir adet çeşitli dönemlere ait tarihi eser niteliğindeki malzemeleri satmak için müşteri arayan iki kişi suçüstü yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında Cumhuriyet Savcılığı tarafından işlem başlatılırken ele geçirilen sikkeler Bursa Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi. Şimdiki haberimiz ise bir trafik kazası. Bursa yolunda feci kaza. Bilecik'in Bozüyük ilçesinden Bursa'ya gelen bir yolcu minibüsü önünde seyreden kamyonu arkadan çarptı. Kazada on altı kişi yaralandı. Kaza Bozüyük-Bursa yolu Bursa istikameti Muratdere mevkiinde meydana geldi. Hemen altındaki habere bakacak olursak bu sefer film mutlu sonlu bitmemiş. Bursa merkezli dört ilde düzenlenen operasyonda on altı kişiyi sazan sarmalı adını verdikleri taktik ile dolandıran ve elde ettikleri parayla rezidans kiralayıp lüks bir hayat yaşayan yirmi bir kişilik çete üyeleri emniyetteki sorgulamaların ardından adliyeye sevk edildi. Sürmanşete bakacak olursak, çevre dostu projeler ödüllendirildi haberi yer alıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Çevreyle Dost Ol uygulama ödülleri yarışmasının kazananları düzenlenen törenle ödüllerini aldı. Sıradaki haberimiz ise öğrencilerden örnek hareket. Karacabey Belediyesi ve Atatürk İlkokulu öğrencileri beş on bir Haziran Dünya Çevre Haftası dolayısıyla Marmara Denizi kıyısında Yeniköy sahillerinde temizlik hareketi gerçekleştirdi. Belediye Başkanı Ali Özkan'ın da öğrencilerle birlikte atık topladığı etkinlik Marmara Hepimizin sloganıyla gerçekleştirildi. Ve Bursa Spor haberlerindeyiz.
İlk haberimiz Bursaspor'u parası başarısızlığa sürükledi. Geçen sezona ligin en değerli takımı olarak başlayan ve küme düşen Bursaspor'a karşı Süper Lig'e yükselen ekiplerin maliyetleri ağızları açık bıraktı. Yeşil Beyazlı kulüp adeta parasıyla başarısızlığa sürüklenmiş. Hemen altındaki habere bakacak olursak, Erhan Erentürk'ü Samsunspor istedi. Bursaspor'un yirmi yedi yaşındaki file bekçisi Erhan Erentürk'ü Yılport Samsunspor'un transfer etmek istediği bildirildi. Bursaspor'un geride kalan sezon başında Altın Ordu'dan transfer ettiği kaleci Erhan Erentürk'e talip varmış. Bir diğer haberimiz ise A Milli Takım'da hazırlıklar sürüyor. A Milli Takım Lüksemburg maçı hazırlıklarını salonda yaptığı çalışmayla sürdürdü. UEFA Uluslar C Ligi birinci grupta Lüksemburg'la oynayacağı karşılaşma için bugün bu ülkeye giden A Milli Takım akşam saatlerinde kamp otelinin fitness salonunda çalıştı. Bir diğer gazetemiz Gazete Bursa'dayız. Manşetimizde ise en çevreciler ödüllendirildi başlıklı haberimiz yer alıyor. Büyükşehir Belediye, Büyükşehir Belediyesi'nin çevresel farkındalığının arttırılmasını sağlamak amacıyla düzenlediği Çevre ile Dost Ol uygulama ödülleri yarışmasının kazananları düzenlenen törenle ödüllerini aldı. Hemen altındaki habere bakacak olursak, kamu personeline protokol eğitimi. Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi iki eğitim programında yer alan protokol bilgisi ve resmi makamlarda protokol kuralları eğitimi, Büyükşehir ve ilçe belediyeleri personelinin katılımıyla belediye meclis salonunda gerçekleştirildi. Sıradaki haberimiz ise iş merkezinin kaçak bölümleri yıkıldı. Kaçak yapılarla mücadeleyi kararlılıkla sürdüren Nilüfer Belediyesi ilçe genelinde tespit edilen ve yıkım kararı alınan kaçak yapıların yıkımını sürdürüyor. Son olarak Karaman Mahallesi Mudanya Yolu Caddesi kenarında bir iş merkezine ait ruhsata aykırı olarak inşa edilen çocuk parkı bitişindeki kaçak eklenti bölümleri ortadan kaldırıldı. Sürmanşette ise buğday ve şekerde sorun yok. MUSİAD'ın Adana'da düzenlediği Tarım Zirvesi'nin açılışında konuşan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebu Bekir Gizligider, Türkiye'nin gıda krizinde anahtar ülke olduğuna dikkat çekerek henüz bir kilogram şeker bile ithal etmedik. Burada da hiç kimse kafa karışıklığıyla numaralarla karşımıza çıkmasın. Ülkemizde şeker ve buğday sorunu yok ifadelerine yer verdi. Bir diğer gazetemiz Bursa Meydan Gazetesi'ndeyiz. Yine manşetimizde çevreyle dost olanlara ödül haberi yer alıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin Çevreyle Dost Ol uygulama ödülleri yarışmasında kazananlar açıklandı. Başkan Alinur Aktaş, hedefimiz doğasıyla alınan Bursa'yı her alanda yeşil olarak tanıtmaktır dedi.
<clears throat> Hemen altındaki habere bakacak olursak okulların çevre yarışı. Osman Gazi Belediyesi geri dönüşüm konusunda anlamlı bir etkinliğe imza attı. Osman Gazi Belediyesi'nin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliği ile düzenlediği Okullar Yarışıyor, Çevre Kazanıyor isimli geri dönüşüm yarışması kapsamında toplam altmış bin altı yüz kırk beş kilo ambalaj atığı toplandı. Sıradaki haberimiz ise kurban iki bin dört yüz yetmiş beş lira. Türk Kızılay iki bin yirmi iki kurban bedellerini açıkladı. Kızılay tarafından yapılan açıklamaya göre yurt dışı kurban bedeli bin dört yüz yetmiş beş T L, yurt içi kurban bedeli ise iki bin dört yüz yetmiş beş T L olmuş. Bir diğer haberimize bakacak olursak şehirden şehire gönül köprüsü. Bursa Büyükşehir Belediyesi Şehirden Şehire Gönül Köprüsü projesiyle kent hizmetine yönelik çalışmalarının yanında öksüz, yetim, şehit ve gazi çocuklarını sevindirmeyi de ihmal etmiyor. Sürmanşette ise kira zamı en fazla yüzde yirmi beş olacak açıklamalarına yer verilmiş. AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği önerge ile kira sözleşmelerinde bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar en fazla yüzde yirmi beş artış yapılmasına karar verilmiş. Ve bu haberle bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.